Başarısız olmaktan kaçınan insanlar, başarılı olmayı kaçıran insanlardır. Ve hataları hayatlarına katmayan insanlar hiçbir zaman doğrulara ulaşamazlar. Küçükken bile elimizin yandığını ateşe yaklaşınca fark ederdik. Peki büyüdük de ne değişti? Bence artık insanlar o kadar çok başarısız oldular ki, hatta başarısız olduklarını sandılar ki, artık hatasız, sorunsuz bir hayat dilemeye başladılar. Üzgünüm ama gerçeklerle yüzleşmeniz gerekir. Zorluklar, başarısızlıklar, engeller, kötülükler hiçbir zaman bitmeyecek. Sadece biz onları aşmayı öğreneceğiz. Öğreneceğiz çünkü bu bizi diğer insanlardan ayıran şey olacak. Bu oyunda hiçbirimize eşit haklar tanınmayacak. Ama bilirsin, oyunu en zor seviyede oynayanlar en çok puanı kazananlardır. İşte bu oyunda da en yüksek puanı biz kazanacağız. Zorluklar ne olursa olsun, seviyeler ne kadar bizi zorlarsa zorlasın, elim